Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesine bağlı Pınarlı köyündeki bu mezarlık bordo mavi koltuklarıyla dikkat çekiyor.
Şimdi böyle mezarlığımızda bir düzenleme yaptık. Bir yürüme yolu yaptık. Yürüme yolunun da yanına bir oturma şeyi düşündük. Karadeniz bölgesi yağışlı falan olduğu için yani ahşap veya metal pek uygun olmuyor. Onun için böyle bir şey geliştirdik. Yani arkadaşlardan, bu işin içinde olan arkadaşlardan talep ettik. Sağ olsun onlar da yerine getirdiler. Bir de bordo mavi olunca da güzel oldu. Yani bayağı ilgi çekti ama buradaki amaç vatandaşların işte bayram ziyaretlerinde olsun veya normal ziyaretlerde, mezar ziyaretlerinde gelip rahat bir şekilde oturabilmesi için böyle bir şey düşündük. Biz temiz olsun, güzel olsun, çimlendirmeye çalıştık. Bayağı ilgi çekti. İşte sosyal medyada olsun, haber kanallarında olsun bayağı yer buldu. Hem ilçemiz için hem köyümüz için iyi de bir reklam oldu. Herkesten Allah razı olsun. Dedik ya güzel oldu. Bordo mavi olunca daha daha güzel oldu.
Tribün mezarlık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tribün mezarlığı hakkında güzel şeyler düşünüyoruz. Bizim için iyi bir görsellik, güzel bir yer yapılmış. E, mezarlığa gelenler, Kur'an okuyanlar için, işte ziyaretler için çok güzel bir yer yapıldı. Hocamızdan Allah razı olsun. İlgilendi, yaptı bütün her şeyiyle beraber. Tabii vatandaşlar da yardımcı oldu. Her taraftan yardımlar geldi. Allah razı olsun.
Belki de burası futbolla büyümüş bir şehrin sevdiklerini uğurlarken bile tribünden vazgeçemediğinin en sessiz kanıtıdır.